Azra, kızım, nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel peki.
Hoşuna gitti mi kamp?
He?
Hoşuna gidiyor mu kamp?
Evet.
Bugün Datça'dayız. Yine büyük çadırımızı kurduk. Hemen deniz yanı başımızda. Mis gibi bir deniz. Papi burada. Papi. Şşt. Papi. Peekaboo. Peekaboo. Yemek yeme yerimiz. Burada yemeklerimizi pişiriyoruz. Mutfağımız. Çadırımızın içi. Ve hamamımız burada. Ben seni biraz sallayayım babacığım.
Allah. Baba tabii.
Çok güzel bir kamp alanı. Sessiz sakin. Dolmasını istemiyoruz. Çadırımız bu şekilde. Ağaçların altına kurduk. Gölge olsun diye. Çok önemli arkadaşlar. Eğer sabahın körüne kalkmak istemiyorsanız muhakkak gölge olması gerekiyor. Şu gördüğünüz yerde buzdolabı ve bulaşık yıkama yerleri. Burası tuvaleti, sıcak duşu, soğuk duşu, her şey var. Burada çamaşırhaneleri. Kirli çamaşırları falan yıkıyorlar. Daha sonra denize çıktığım zaman denizi de çekeceğim. Azra, bay bay.
Bye bye.
Burası bulaşık yıkama yeri. Buzdolabı. Burada isterseniz yemeğinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz burada sıcak su ısıttık bulaşıklar için. Böyle tezgahlarda bulaşık yıkanıyor. Temiz temiz. Düşünülmüş güzel bir yer. Evet, kahvaltı hazırlıklarımız az kaldı. Bitecek. Patatesimiz pişti. Çayımız hazır. Sucuklu yumurtamızı da yapacağız. Tabaklarımızı Azra kendi tabağını hazırlıyor. Biz de burada tabağımızı hazırlayacağız. Birazdan da bitmiş halini atarız. Sucuklu yumurtamızı koyalım. Evet, sucuklarımız kıvama geldi.
Neden olmuyor?
Babacığım orada olmaz.
He?
Gel getir. Ay yavaş. Gel. Aferin kızıma benim. Tuzunu koyacağız.
Yoktur şimdi böcek de.
Bunlar Azra Hanım'ın köfteleri.
Tamam,
Etlerimiz de hazır.
Köpek dedim kendime.
Papi, al bak ablan sana et getirdi, ye. Papi, güzel mi kızım? Ha? Pap? Yemeğin tadına vardığından hiç düşünmüyor bile bizi. Dinlemiyor bile bizi. Baksana hiç.
Köfteyi daha çok sevmişti.
Az daha köfte ver. Köfteyi daha çok yiyor.
Al Azra köfte ver. O çatalı bana ver.
Baba bu bizim takımımız.
Tamam.
Ye ye
Bak bak. <laughs> Bırak bırak. Dur o alır. Heh.
bitti. Köpek misin oğlum benim? Kedi misin oğlum benim ya?
Köfteyi daha güzel götürüyor.
Var var, niye vuruyorsun?
Daha yumuşak geliyor köfte ona.
Eğilme anneciğim.
Azacığım ha, rahat bırak.
Sindir sindir.
Bence yeter. Ha? Çok yedi.
Çok verme babacığım, tamam. Zaten az önce de yedi.
Hadi gel. At onu ağzına.